Merhabalar Business Channel Türkiye izleyicileri. Her zaman olduğu gibi bugün de bir işi bilen programı daha sizlerleyiz efendim. Yanımızda da değerli bir konuğumuz var. Bugün konuğumuz Nevşehir'den geliyor. İlim Erden. Elektrik yüksek mühendisi efendim kendisi. Hem hoş geldiniz diyelim hem de size kendisini tanıtmış fırsatı olalım. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Özge Hanım. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok mersi, bizlerdeyiz. Şimdi öncelikle Nevşehir'den geliyorsunuz. O sıcakkanlılığınız, güler yüzünüz elbette ki var.
Evet. Evet.
Ve bununla birlikte de ben sizi merak ediyorum ve konuklarımı da elbette tanıtmak istiyorum.
Hı hı.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. E, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında e, Nevşehir Özkonak'ta doğdum. Özkonak'ta doğdum, büyüdüm. Öyle söyleyeyim size. İlk ve ortaokulu da Özkonak'ta okudum.
Hı hı.
E, liseyi Nevşehir'de okudum. E, üniversitede e, elektrik elektronik mühendisliğini kazandık. E, Erciyes Üniversitesi. iki bin on birde mezun oldum. Orayı bitirdik, lisansı. Daha sonrasında e, hemen yüksek lisansa başladım. İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliğinde yüksek lisansımı yaptım.
Hı hı.
Akabinde de zaten bayağı bir zorlandık e, yüksek lisansı yaparken. Dedik hemen bitirince askere gidelim dedik. Ondan sonra askere gittik geldik. Askere de gittik geldik. Ondan sonra e, Meram, aynen iş hayatı.
İş hayatı.
Meram Elektrik Dağıtım'a girdim. MEDAŞ kısa ismiyle.
Hı hı.
Me- MEDAŞ'ta çalışmaya başladık. Belli bir süre orada da çalıştık. Hem e, işletmede çalıştım. Hem e, genel müdürlükte çalıştım. Daha sonra da e, şimdi şu anda da Kayserili bir firmada, yani Çağlayangil Elektrik İnovasyon'da şantiye şefliği yapıyorum. Öyle söyleyeyim.
Oy süper. E şimdi biraz daha başa gidecek olursak bu mesleği severek mi, isteyerek mi seçtiniz?
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi e, Özge Hanım, bununla ilgili bir anekdotum var halen.
Buyurun.
Yani nereden başladım? Bir başlangıç noktası vardır her şeyde. Bir referans noktası. Ben de referans noktamdan bahsedeyim.
Tabii ki.
E, küçükken bizim orada e, böyle çok fazla elektrik arızası oluyordu. Bunlar da elektrik arızasına da bizim TEDAŞçılar gelirlerdi. O zamanlar özelleşmemişti. TEDAŞçılar gelip giderlerdi. Bakardım bunlara. Ya derdim bunlardan e, ne kadar güzel işlerini yapıyorlar. Ondan sonra bir de kıymetliydi. Çünkü elektriğe de ihtiyacımız oluyordu. Onlara heves ediyordum ben yani. Onlara heves ettim. Dedim ben de elektrikçi olacağım. Ha, onun üzerine e, kendimi biraz daha programladım. Tabii biraz elektriğe ilgim de var.
Tabii.
E, baktığım zaman.
Harmanladınız.
Tabii tabii. Elektriğe de ilgim de vardı. Ve bunun üzerine de e, halen birkaç denemem de oldu. Bir elektriğim falan böyle prize falan da soktum ellerimi.
Aman yarabbim. <laughs>
Evet yani <laughs>
Ama sizler denemiyorsunuz elbette ki diye.
evet ama o zaman e, tabii benden bir ses çıktı yani.
<laughs> Ay.
Tabii özel bir ses çıktı benden. Sa- tabii annem gibi sordular e, niye böyle, ne oldu falan filan diye. Dedim böcek ısırdı. Nasıl bir böcekse artık. Ya söyler söyler miyim?
Söylemiyorsunuz da.
<laughs> <laughs> Söylemedim. Ee, ondan sonra aklıma koydum, ben dedim elektrikçi olacağım. Yani kafama koydum. Şükür ondan sonra sevdiğim güzel, sevdiğim mesleği yapıyorum yani.
Ne kadar güzel. Şanslılardansınız siz.
Evet, kesinlikle.
Yani, e, Ö S S sınavlarına giriyoruz, tercihler, sırf onlara yatkınlık olmuyor. Puan sistemleri maalesef birçok şey etkileyebiliyor. Evet, isteklerimiz var ama siz o şanslı kısmındasınız. Ne kadar güzel, severek okudunuz, severek de anlatırken bile hakikaten gözünüzün içi parlıyor.
Tabii ki. Evet.
E, hal böyle olunca aslında insan sevdiği işi yaptığı zaman çok daha başarılı olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki.
Hani her mesleğin zorlukları illaki var. E, siz o lisans döneminde bile hafif hani dersler zordu bile dediğinizde düşünün ki ders kısımları hani sahaya indiğimizde bambaşka bir süre görünüyor değil mi? Hani o kadar bilgi birikiminiz elbette ki var, baki, ama bunu taçlandırmak hep sahada oluyor değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi zaten e, bizim büyüklerimiz e, öyle söylerler. Derler ki elektriğin E'sini siz şantiyede öğrenirsiniz derler.
Hmm.
Bakın bu çok kalıplaşmış ve çok sevdiğim bir kelime. Elektriği yaparak ve yaşayarak öğrenirsiniz. Çünkü biliyorsunuz elektrik gözle görünmüyor.
Tabii ki.
Ama varlığını na- nasıl anlıyorsunuz? Diğer mesela e, temasla anlayabilirsiniz benimki gibi.
Aman.
Çok ağır bir tecrübe.
<chuckles> Sakın.
Ya temasla anlayabilirsiniz ya diğer e, ölçü aletleriyle veya diğer cihazlarla anlayabilirsiniz ya da değişim sürecinde ışıktır, ısıdır, sestir. Mesela bunlarla anlayabilirsiniz varlığını.
Hı hı, hı hı.
Elektrik aslında çok güzel bir şey. Yararlı ve sevdiğim bir konu yani öyle söyleyeyim.
<chuckles> Olmazsa olmazlarımızdan elbette günümüzde.
Tabii ki.
Hele öyle ki teknoloji sürekli ilerliyor, kendini güncelliyor.
Evet.
E, bu anlamda bizler de insanoğlu bir şekilde ayak uydurmak durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
E, her şeyimiz artık dediğiniz gibi elektriğe bağlı oldu. Yani en basit cep telefonumuzu baz alırsak artık elimizden düşmüyor, olmazsa olmazlarımızdan biri.
Evet.
Yani şu an burada bulunmamız keza zaten birçok elbette ki katkıları yadsınamaz, o bir gerçek.
Şimdi powerbank'ler çıktı zaten. Powerbank'ler bile bana yetmiyor artık yani. Düşünün o haldeyiz. Yani şarj edemiyoruz.
Yedeğin de yedeği gerekiyor artık.
Evet, yedeğin de yedeği gerekiyor yani. O, o şekilde yetmiyor yani bana şu anda.
Yetmiyor. Ne olacak ileriye dönük bilmiyorum. İşin içinde olan sizsiniz. Siz daha iyi bilirsiniz ama kim bilir ne güzel yenilikler de elbette ki var.
Evet. Tabii ki.
Bir şekilde ayak uyduruyoruz bizler de bunlara.
Tabii ki.
Biraz çalışmalarınızdan bahsedelim mi?
Evet.
Şu an için neler yapıyorsunuz?
Tabii ki. Ee, şu an şu anda biz zaten şantiye şefliği yapıyorum.
Hı hı.
Ee, bu, bu zamanda ne iş yapıyoruz? Şu anda bizim Meram Elektrik dağıtımda belirli tesis işlerimiz var.
Hı hı.
Biz onları takip ediyoruz, yürütüyoruz. Aynı zamanda şu anda e, Kayseri Elektrik Dağıtım'dan da işler aldık. Orada da ket ve tesis işleri yapıyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Orada da bir çalışmalarımız var. Şu anda elektrik taahhüt sektörü bizim bulunduğumuz sektör aslında baktığımız zaman.
Hı.
Ama e, şey olarak, iş potansiyeli olarak baktığınız zaman aslında bizim bir bir e, kamu hizmeti aslında. Yani e, siz ihaleyle alıyorsunuz bu işi Özge Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Öz, aldığınız bu işi belirli bir süre içerisinde ekibinizi kuruyorsunuz. Araç, makine ve diğer varlıklarınızı ayarladıktan sonra onlara yapıyorsunuz.
Hı.
Ama e, biraz gayret gerekiyor. Çok çalışmanız gerekiyor. Özellikle bir şantiye şefi olarak yani e, çok fazla fedakarlık etmeniz gerekiyor. Hem vaktinizden, sosyal hayatınızdan, e, diğer kısımlardan, bunlardan e, fedakarlık ederek sizin işte başarılı olmanızı gerektiriyor.
İlla.
Ancak bu şekilde başarılı olursunuz zaten.
Dedim ya, her işte bir zorluk vardır. Bu da onun tatlı yorgunlukları, tatlı zorlukları olsa gerek diyoruz.
Kesin. Tabii, kesinlikle, kesinlikle.
Ama severek başardığımız noktada zaten çok da fazla sıkıntı olmayacaktır.
Evet.
Kişiler ve sektör olarak kimlere hitap ediyorsunuz peki?
Biz kişi ve sektör olarak aslında dağıtım sektörü olarak düşündüğümüz zaman bütün herkese hitap ediyoruz.
Hmm.
Hem kurumlara, he, e, tabii ki, tabii ki hem kurumlara hem de ku- e, kişilere hitap ediyoruz baktığımız zaman.
Ayrım yapmaksızın. <chuckles>
Çünkü bir aslında e, bir kamu hizmeti bizim yaptığımız iş. Çünkü vatandaşlara hizmet yapıyoruz ama bunu devlet eliyle ya da şimdi şu anda özel hizmetin de içinde bulunmasıyla, çünkü özelleşti biliyorsunuz dağıtım şirketleri ve bunların vasıtasıyla biz aslında bir kamu hizmeti yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. İyi mi oldu peki?
Tabii, yani şöyle baktığımız zaman aslında iyi.
Hı hı.
Yani çoğu yönde iyi yani. Niye diyeceksiniz? Şimdi yatırımlar biraz daha hızlandı. Daha fazla yatırım var. Kaliteli, e, güzel çalışmalar var.
Ve işini iyi yapmak durumunda ister istemez kalınıyor değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü şöyle bir şey vardır Özge Hanım. Sonuçta e, bizim yaptığımız işin parası devletten çıkıyor.
Hı hı.
Bunu, bunu bir kenara koymak lazım. Yapacağımız işin uzun vadede güzel işler çıkması için size verilen işi hakkıyla yapmanız gerekiyor. Ben ona inanırım yani. Çünkü onda herkesin hakkı var o alacağınız parada, şeyde.
Tabii ki. Tabii ki.
Ve yapacağınız tesisleri çok iyi yapmamız lazım. Ki bizim uzun vadede dayanıklı olsun bu tesisler.
Aranılır olmak çok önemli değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki kalite. Kalite her şeyden önemlisi kalite.
Tabii ki çok önemli.
Kaliteli işler çıkarmak yani.
Ee, mesela diğer firmalarla karşılaştıracak olursak sizin farkınız nedir? İşte kalitedir, güven duygusudur ama sizce başka neler olabilir?
Şimdi şimdi yapı, aldığımız işleri tabii ki zamanından önce teslim etmek. Biz mesela geçen, evet geçen sene e, yaptığım aldığımız işleri biz e, zamanından önce teslim ettik.
Hmm, ne kadar güzel değil mi?
Ve bu da ister istemez kurumun bize karşı olan görüşünü veya e, diğer alanlarda işte tesiste, kabulde veya diğer kısımlarda onlar da tabii ki bize olan güveni artırıyor yani ister istemez.
Hı hı. Bir jest oluyor aslında.
Tabii ki kesinlikle, kesinlikle ve bir de yaptığımız işlerden geri dönüşünde bunlar kabulü yapılan işlerden bir arıza veya sıkıntı gelmemesi. Bu da en, en büyük şeylerdendir. Bizim özellikle dağıtım sektörü için geriye yönelik baktığınız zaman e, arkada sıkıntı, problem bırakmadan işi temizleyip çıkmak.
Ya da olur ya, sonuçta hepimiz, e, robot değiliz. Yani orada bir fiil insan emeği var, insan gücü var.
Tabii ki.
Hal böyle olunca küçük çapta belki sıkıntılar olabilir ama bunun dönüşünde de, e, müşterinin, hadi danışanınız diyeyim, aradığı noktada size ulaşabilmesi çok önemli. Yani, e, sizin bir şekilde o pürüzü ortadan kaldırmak için sergilediğiniz çaba, arkasında durabilmek kısacası.
Tabii ki. Şimdi Özge Hanım, biz e, bu sektörde olduğumuz sürece baktığımız zaman e, işlerimizin devamlı arkasında olmak mecburiyetindeyiz. Zaten olmama gibi bir e, bizim mühendislik etiğimize sığmaz en baştan.
Hı hı.
Yani yaptığımız işlerin her şeyin arkasında olmamız gerekiyor. Arkasındayız da. Ki bu da zaten güven duygusundan gelir. Yaptığımız işin arkasında duraraktan hem karşıya güven verirsiniz, hem e, güzel işler çıkartırsınız ve e, sizi çok iyi noktalara getirir bu şekilde yaptığınız işler.
Kesinlikle. O zaman hedeflerimiz de büyüktür diye düşünüyorum. Bir mühendisin özellikle sizin nelerdir?
Evet. Evet. E, tabii ki en büyük hedeflerim de aslında hedeflerimi iki parçaya ayırmak gerekir. E, birincisi yüksek lisansta kaldığı, ya, akademik olarak kaldığı yarım hedefimi ben doktorayla yaparaktan daha da taçlandırmayı düşünüyorum. Bu bir. İkincisi yani çünkü doyum noktası olmaz.
Okumaya doymuyorsunuz.
Bizim özellikle mühendislik için elliyi bilseniz de elli birinciyi bilemezsiniz Özge Hanım. Ve bunun için de ne zaman bildiğinizi kabul ederseniz o bir sıfır geride kalırsınız.
Yanılmış olursunuz.
bir sıfır geride kalırsınız.
Haklısınız.
Bunun için de devamlı kendinizi geliştirmeniz gerekir. Okumanız gerekir. Yurt dışında ne yapılıyor, dünyada ne yapılıyor?
Takip etmek gerekir.
Tabii ki takip etmek gerekiyor ve e, teknolojileri yakından ilgilenmek gerekiyor.
Çok haklısınız.
Bu birincisi. İkincisi firma olarak da ne yapmanızı düşünüyorsunuz? Tabii ki kendi işimi kurmak. Tabii ki kendi işimi kurmak ve e, güzel, başarılı projelere imza atmak istiyorum.
İnşallah Nevşehir'de mi olacak bu ilk start verme?
E, evet, startı Nevşehir'de düşünüyorum. Hem memleketim olarak e, hem de iş potansiyeli olarak e, Nevşehir'de düşünüyorum.
İnşallah. Ne kadar güzel. Böyle hem sahaya bir canlılık, canlılık var zaten yadsınamaz ama çünkü hani inşaatla birlikte elbette getirileri de oluyor.
Tabii ki.
İşte elektrik anlamında da e, olmazsa olmazlarımızdan biraz önce söylediğimiz gibi hem sahaya bir canlılık getirme, hem iş imkanı tanıma, orayı daha bir kalkındırma.
Hı hı. Evet.
Hep görüyoruz niye bizim ülkemizde de olmasın, niye bizim bu kadar güzel şehirlerimizde olmasın.
Hı hı.
E, genelde kalıplaşmıştır.
Tabii ki.
Tek düze İstanbul diye gidilir. Ben istiyorum ki hakikaten hani tüm şehirlerde kendileri canlansın, kendileriyle kalkınsın.
Tabii.
Tek bir şehire gerçekten bağlamak hoş olmuyor. E, bu sefer de hakikaten çok asık yüzler görebiliyoruz. Konunun başında da biz konuştuk İlim Bey'le. Hep yapalım edelim, bitsin gitsin ama kendi şehirlerimizde de olsa keşke.
Evet.
Çok da özlemler duyuyoruz çünkü memleketlerimize.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Yani şimdi şöyle bir şey düşünün Özge Hanım. Yani yetişmiş bir insansınız. İyi ya da kötü. Yetiştiğiniz, yetişmiş bir insansınız ve bakıyorsunuz yani bir, biri geliyor, başkaları sizin işinizi yapıyor. Yani siz niye yapmıyorsunuz? Siz niye yapmıyorsunuz yani?
Değil mi? Kesinlikle. Bir burukluk da oluyordur bu anlamda.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani bir de baktığınız zaman Özge Hanım, yani e, işi bilen insanların bir yerlere gelmesi gerekiyor aslında.
Tıpkı İlim Erden Bey'in olduğu gibi değil mi?
Evet, evet.
Bu mesleği seçenlere, düşünenlere ya da hakikaten bu meslek aslında ne kadar güzel yapabilirim diyen kişilere neler tavsiye edersiniz?
Kesinlikle önce altyapısı güzel olması lazım.
Çünkü e, Özge Hanım, altyapısı düzgün olmayan ya da şöyle söyleyeyim, altyapısında bir kısım eksiklikler olan, teknik bilgisi olsun, diğer şeyler olsun. Yani üst yapıyı yapması imkansız. Bir binanın temel olması üstünü koyamazsınız. Biliyorsunuz yani. Ne kadar isterseniz isteyin.
Tabii ki. Bir tuğla olmadı, eksik oldu mu o bina çökmeye her an hazırdır.
Kesinlikle bunun üst yapısı olmaz. Bunu ilk başta yani yaparak ve yaşayarak tabii ki öğrenilecek ama birinci şart sizin güzel bir altyapınız, teknik altyapı. Ha, daha sonra gelelim. Teknik altyapıyı oluşturduktan sonra uygulama kısmı. Uygulamasız teknik olmaz, tekniksiz uygulama olmaz. Yani bu bunlar ayırt etmek lazım yani ikisini birbirinden. Onun için ikisi de birbirine bağımlı aslında.
Hı hı.
Yani ikisini de bir kenara koyamayız biz yani.
Ayrım yapılmaz zaten.
Ve bunları ikisini de güzel birleştiren bir insan her zaman için mühendislikte başarı yakalar.
O süper. Her daim o başarı zaten kendi bir şekilde gösterecektir, değil mi?
Tabii ki. Evet, evet.
Bu anlamda zaten size fazlasıyla o enerji, hani enerji <laughs> anlamında da zaten görünüyor.
Evet.
Yaptığınız işle de örtüşmek çok önemli. Ben hep söylüyorum, insanın yaptığı işle kendisinin örtüşmesi çok önemli olduğunu düşünenlerdenim ki karşı tarafa inandırıcılık geçebilsin.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Ki size güven gelsin, size inanmak gelsin. E, bilmesek bile hani ben bilmiyorum bunu elbette ki.
Evet.
Dediğimiz gibi elektrikle ilgili bazı durumlarda kendimizi öne atmayız.
Hı hı.
Kendimizi korumak amaçlı ama işin detaylı kısmında A'dan Z'ye sizler biliyorsunuz. O yüzden işi bilen kısmında siz olduğunuz için en iyi yönetebilmek sizlere düşüyor.
Şimdi burada aslında şunu eklemek lazım. Mesela bina yangınlarına bakarsanız hemen bizim bir tane e, masumumuz vardır, elektrik. Hemen elektrik kontağına gideriz, atarız. Şimdi elektrik kontağına atıyoruz. Şimdi neden elektrik kontağından yangın çıkıyor? Ya başka bir şeyden, doğalgazdan, şuradan buradan yani çok az yangın çıkarken neden elektrikten daha fazla çıkıyor? Şimdi bunu bir irdelemek lazım.
Hı hı.
Ya biz işimizi gerçekten düzgün yapmıyoruz Özge Hanım.
Ki elektrik çok önemli bir nokta.
Evet. Elektrik tabii ki elektrik gibi önemli bir konu. Ya biz gerçekten güzel yapmıyoruz, kıymet vermiyoruz, değer vermiyoruz yaptığımız işe. Yani çok insan hayatıdır bu, bakın Özge Hanım. E, insan hayatı gibi önemli bir konuyu siz gidip eğer yaban atarsanız bu şekilde o iş olmaz.
Noktada. Belki dediğiniz gibi bunun sıkıntısı ta başa gidecek olursak da kıdemli kişilerin çok fazla anlatmaması, belki tam olarak bilmemesi, bildiğini anlatamaması o kadar önemli ki yani siz işin erbabı olabilirsiniz ama belki anlatamıyorsunuzdur.
Evet.
Olabilir yani. Hani kimi kişiler de belki anlatım anlamında eksik kalabilir.
Evet.
Bilgi anlamında da kaldığı gibi. Dediğiniz gibi hele ki bu noktada işin hakikaten erbabı yapması gerekir.
Ha, burada şunu eklenebilir. Mesela kendi tecrübemden bir şey paylaşayım sizinle Özge Hanım.
Buyurun.
E, Meram Elektrik Dağıtım'da e, işletme sorumluluğu yaparken Ilgın'da e, bazı elektrikler, mesela bazı elektrikçi arkadaşlarımızın hani e, İşlerinde ezbere işler yaptıklarını gördüm. Tespit ettim ben bunları. O az önceki dediğim gibi elektrik kontağından yangınlar çıkmasın diye ben arkadaşlara özellikle uyarırdım. Projelerini de falan da kendim kontrol ederdim zaten birebir. Sahada da giderdim, kendim bakardım projelere, yaptığı işlere ve onları uyarırdım. Yaptığı hatalardan dolayı, şeylerden dolayı. Ha, bunları ben e, bana verdikleri mühendislik etiğinin verdiği bir davranış olarak görüyorum ben bunu. Düzeltmeye çalıştım bir şekilde.
İnşallah.
Özellikle topraklamalar gibi bir konuda e, yani yaşlı yaşlı insanları bir şekilde topraklamanın nasıl yapıldığını, artık topraklama hesabının neye göre yapıldığını, neye göre biz bunları yapıyoruz?
Hı hı.
Artık biraz da oradan bakmak lazım. E, ezbere yapmaktan ziyade bilinçli yapmak her şeyden önemlisi.
Kesinlikle katılıyorum. Hele ki bu sektörde, hele ki bu durumda.
Evet.
Ee, sizler gibi inşallah değerli insanlarımız, değerli kişilerimiz olur da daha iyi bir ilerleyiş söz konusu olabilir. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Başarılar sizlerle olsun.
Sağ olun. Ben teşekkür
Dilerim o seçmiş olduğunuz, düşündüğünüz hedeflerde de Nevşehir'de daha nice güzellikleri de bizler de şey etmiş oluruz elbette ki.
İnşallah. İnşallah Özge Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar sizlerle olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Her zaman dediğimiz gibi efendim, işi bilmek işte böyle. İlim Erden, elektrik yüksek mühendisi bugün konuğumuz da efendim. Bir sonraki işi bilen kısmında da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.